onuncu sınıf dördüncü ünitemiz Beylikten Devlete Osmanlı Devleti diyeceğiz. Sufiler ve alimlerin Anadolu'nun İslamlaşmasındaki etkisi. Sufiler dediği sofiler. Türklerin İslamiyet'i kabulleriyle birlikte on ikinci yüzyılda gelişimini tamamlayan bir tasavvuf düşüncesi var. Yani manevi düşünceler, mistik düşünceler. Ve bu düşüncelerin mirasçıları Anadolu'nun İslamlaşmasında, yani Müslümanlaşmasında büyük rol üstlenecekler. on üçüncü yüzyıl başlarından itibaren ise Orta Asya'nın maruz kaldığı Moğol istilasının ardından kaçan Türkler birçok Türk boyuyla birlikte Anadolu'ya sığınacak. Bu kaçanlar arasında maneviyatları çok yüksek olan insanlar da var. Kim bunlar? Hacı Bektaş-ı Veli kim? Ahi Evran kim? Mevlana Celaleddin Rumi kim? Hoca Ahmet Yesevi, Yunus Emre, Hacı Bayram Veli gibi pek çok sufi ve alim bu devirde yetişmiş ve öğütleriyle Anadolu'da yaşayan halkın yaşamına ışık tutmuştur. Ve Anadolu tam bir kültür merkezi haline gelmiştir. Hoca Ahmet Yesevi diyelim. bin doksan üç bin yüz altmış altı yılları arasında yaşayan, Piri Türkistan olarak da anılan Hoca Ahmet Yesevi, Divan-ı Hikmet adını verdiği eseriyle İslamiyet'in öğretilmesinde söz sahibi olmuş önemli bir kişidir. Hoca Ahmet Yesevi, İslam medeniyetine girmeye başlayan Türk boylarına İslami bilgileri öğretmiştir. Yani onlara hocalık yapmıştır. Birçok derviş yetiştirerek onları manevi fetihler için Anadolu'ya göndermiştir. Anadolu'nun İslamlaşmasında çok önemli bir role sahiptir Hoca Ahmet Yesevi. Eserinin adı ne? Divan-ı Hikmet. Bir diğer önemli kişi ise Hacı Bektaş-ı Veli. Hoca Ahmet Yesevi'nin kurmuş olduğu Yesevilik tarikatının Anadolu'daki en büyük uygulayıcılarından bir tanesi Hacı Bektaş-ı Veli'dir. Anadolu'da bir zaviye kurarak halkı aydınlatmaya çalışmıştır. Fikirlerini Makalat adlı eserinde toplamıştır. Halifelerini Balkanlara, Rumeli'ye göndererek buradaki halkın İslamlaşmasına katkı sağlamıştır. Bu dervişler geçtikleri yollar üzerinde rastladıkları dağlara, nehirlere, Orta Asya'daki bıraktıkları coğrafi yer isimlerini vererek bu toprak parçalarına Türk damgasını vurmuştur. Yani yaşadıkları yerlerin isimlerini geldikleri Orta Asya'daki coğrafi yer isimlerini kullanarak Türkleştirmiştir, Türkçeleştirmiştir. Hacı Bektaş-ı Veli'nin on beşinci yüzyılda yapılmış resmi, resmedilmiş.
Hacı Bektaş Veli'nin türbesi bugün Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesinde bulunmaktadır. Mevlana Celaleddin Rumi. Bu kişiler içerisinde en tanınmış olanıdır Mevlana. on ikinci yüzyıldan itibaren Anadolu şehirlerinde Müslümanlarla birlikte Hristiyanlar da bir arada yaşamaktaydı. Mevlana Celaleddin Rumi ise öğretileri yani anlattıkları ile tüm insanlığa kucak açmıştır. Müslüman ya da Hristiyan hiç fark etmez. Hepsine birden seslenen bir kişi olmuştur. Nitekim Mevlana vefat ettiği zaman Konya'nın yalnız Müslümanları değil Hristiyanları, Yahudileri de cenaze merasimine iştirak etmiş, onu yolcu etmişlerdir. Mevlana Celaleddin Rumi öğretisinde insanlara iyiliği, alçak gönüllülüğü, cömertliği, merhametliliği ve doğru olmayı öğütlemiştir ki bütün bunlar hangi dinden olursa olsun bütün insanların ortak değerleridir. Her türlü sevgisizliğe, kötülüğe, bağnazlığa karşı İslami ve insani ilkeleri şiir ve musiki içinde birleştirip dile getiren Mevlana etkisini yüzyıllarca sürdürmeyi başarmıştır. Mevlana ne olursan ol yine de gel diyerek bütün dinden insanlara seslenmiştir diyeceğiz. Mevlana'nın en önemli eseri ise Mesnevi'dir. Geldim Ahi Evran'a. Ahiliğin kurucusu ve aynı zamanda esnaf ve sanatkarların lideri olan Ahi Evran, Türk İslam dünyasının önemli sofilerinden yani düşünürlerindendir. Türkiye Selçuklu Devleti'nde de destek gören Ahi Evran, Kayseri'de Fütüvvet Teşkilatı'ndan esinlenerek ilk Ahi Teşkilatı'nı burada kurdu. on üçüncü yüzyıldan itibaren Ankara ve Kırşehir'de toplanan ahiler kısa sürede Selçuklu şehirlerine yayıldılar. Eşine, işine, aşına özen göster. Yani eşi biliyoruz zaten, karına. İşine, yemeğine, yediğin, kazandığın kazancına özen göster diyor. Kim söylüyor bunu? Ahi Evran söylüyor. Burada Ahi Teşkilatı'nın ne olduğunu şöyle kısaca bir toparlayayım. Anadolu'da Anadolu'nun Müslümanlaşması ve Türkleşmesi sürecinde halka, halka örnek olan esnaflardır. Kim bunlar? Ayakkabıcı, bakkal, ne bileyim işte kıyafet satan adam. Ancak bunlar Müslümanlıklarıyla dikkat çekmişler. Birbirlerine dayanışma içerisinde olmuşlardır. Ahi Evran aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda da çok etkilidir. Nitekim Osman Bey dönemin Ahi Teşkilatı lideri Şeyh Edibalı'nın kızıyla evlenecek. Ahilik Teşkilatı'nın desteğini almıştır. Şeyh Edibalı da derler, Şeyh Edibali de derler.
Yine Bursa'nın fethi sırasında Şeyh Edebali'nin yeğeni Ahi Hüseyin'i yanına alan Orhan Gazi de yine Ahi teşkilatlarıyla irtibatını sıkı tutmuştur. Osman Bey, Osmanlı Devleti'nin kuruluşu döneminde o dönemde bütün halk üzerinde etkili olan Ahi Teşkilatı'nın liderinin kızıyla evlenip Osman Bey'e karşı inanılmaz bir hoşgörü sağlamıştır. Böylece devletin kuruluşu çok hızlanmış, insanlar Osman Bey'e desteğini esirgememişlerdir. Dolayısıyla Ahiler Osmanlı Devleti'ne hem askeri açıdan hem manevi açıdan büyük destek vermişlerdir diyeceğiz. Bir diğer önemli kişimiz ise Yunus Emre'dir. Anadolu'da yetişen ve engin hoşgörülülüğü ile dikkat çeken, yaşadığı bölgede insanlara etki eden Yunus Emre, on üçüncü yüzyılın ikinci yarısında Türkiye Selçuklularının son dönemlerinde yaşamış bir sofidir. Farsça ve Arapçanın genel kabul gördüğü bu dönemde duygu ve düşüncelerini Türkçe olarak yazmıştır. Hem de sade bir Türkçe ile. Yunus Emre öğretilerinde bütün insanlığı ilahi aşka, Allah aşkına, kardeşliğe, merhamete ve şefkate davet etmiş, İnsan olmanın, kendini bilmenin, Allah'a ulaşmanın şartlarını ve yollarını anlatmıştır. Bunlar adeta bir hoca görevi görmüştür Anadolu'da. Bizim için çok önemli olan bir diğer kişi ise Hacı Bayram-ı Veli'dir. Anadolu'nun İslamlaşmasında rol oynayan sufilerden biri de Hacı Bayram-ı Veli'dir. O bilim ve tasavvufu birleştirmeyi başaran bir insandır. Önce müderris oldu, yani medreselerde, okullarda öğretmen oldu. Medreselerde birçok öğrenci yetiştirdi. Sonra da tasavvuf yoluyla ilerledi. O sevenlerini el emeğiyle geçinmeye ve el sanatlarını öğrenmeye yönlendirmiş bir kişi. Herkese çalışma tavsiyesinde bulundu. Anadolu'ya gelen konar göçer Türkmenlerin yerleşik hayata geçmelerine büyük katkı sağladığı gibi fikirleriyle Anadolu'da Türk ve İslam birliğini sağlanmasında büyük rol oynamıştır. Osmanlı toplum yapısı. Toplumun sosyal yapısı dediğimiz zaman önce yönetenler, sonra da yönetilenler akla gelir. Yönetenler dediğim zaman ilmiye, seyfiye ve kalemiye sınıfı akla gelecek. Yönetilenlerde ise Müslümanlar ve gayrimüslimler, yani Müslüman olmayanlar var. Yönetilenler üç kısma daha ayrılacak. Hem Müslümanlar hem gayrimüslimler ya. Bunların şehirli olanları var, köylü olanları var. Bir de göçebe olarak yaşamını sürdüren insanlar var. Osmanlı Devlet İdaresi'ni oluşturan unsurlar. Osmanlı Devlet İdaresi'nde birinci sınıfımız Seyfiye. Yani bunlar askeri bürokrasiyi oluşturan insanlardır, komutanlar.
Bir diğer sınıf ilmiye. Bunlarsa din işlerinden, eğitim işlerinden ve hukuki işlerle ilgilenen yüksek bürokratlardır. Bir diğer sınıf ise kalemiye sınıfı, yani sivil bürokrasi şeklinde birbirini tamamlayan üç bölümden oluşur Osmanlı Devlet İdaresi. Bu üç sınıf üyelerinin de Müslüman olma zorunluluğu vardır. Neden? Çünkü Osmanlı Devleti bir Müslüman İslam devleti. Bu sınıfların birlikteliği sayesinde Osmanlı Devleti güçlü bir merkezi otoriteye sahip olmuş olmuştur. Neden? Askeri alanda, din alanında, eğitim alanında, hukuk alanında ve sivil işlerin başındaki insanlar eğer birbirleriyle uyum içerisinde çalışıyorlarsa güçlü bir merkezi otorite sağlanmıştı. Eğer bunlardan birisi aksıyorsa problemler en üstten en aşağıya doğru basamaklar halinde geliyor ve huzursuzluklara sebebiyet veriyordu. Seyfiye yani askeri bürokrasi nedir? Kılıç sahibi anlamına gelen askeri sınıfı temsil ederlerdi. Seyfiye'nin Divan-ı Hümayun'daki temsilcileri Vezir-i Azam, vezirler, Kaptanı Derya ve Yeniçeri Ağası idi. Seyfiye sınıfının taşradaki temsilcileri ise eyaletleri yöneten beylerbeyleriyle sancakları yöneten sancak beyleriydi. Yani görüldüğü üzere bunlar en üst sınıf. Padişahtan sonra gelen Vezir-i Azam, Sadrazam, Yeniçeri Ağası, Kaptanı Derya, Beylerbeyi, Sancak Beyi, bütün bunlar Osmanlı'nın en tepedeki yöneticileri. Yönetim dışında askerlik görevi de bulunan Seyfiye, ülkenin iç ve dış güvenliğinin sağlanmasından sorumluydu. Seyfiye ile ilgili bu söylediklerimin dışında başka da hiçbir şey bilmene gerek yok. Sadece bu kısmı bil yeter. Bütün soruları rahatlıkla yapabileceksin. Bir diğer sınıfımız sivil bürokrasiyi oluşturan kalemiye sınıfı. Osmanlı Devleti'nde bürokrasi sınıfını oluşturan bu grup genelde idari ve mali işlere bakardı. Divandaki temsilcileri Anadolu ve Rumeli defterdarları ile nişancı idi. Devletin iç ve dış yazışmalarını, hazine arazileri ile ilgili kayıtların tutulmasını da yine kalemiye sınıfı yapardı. Ayrıca başta Reisül Küttab olmak üzere divan toplantılarının bürokratik işlemlerini de yürüten katipler, ülke genelindeki her türlü yazışma işlemlerini de yerine getiren memurlar da kalemiye sınıfına dahillerdi. Yani bunların ellerinde kalemleri yazıyorlar. Neyi yazıyorlar? Hazine arazilerini. Kayıt altına alıyorlar. Neyi yazıyorlar? İç ve dış yazışmaları yapıyorlar. Başka ne yapıyorlar? Bunlar divan toplantılarındaki bürokratik işleri ne yapıyorlar? Not alan kişilerdir.
Geldim ilmiye sınıfına. İlmiye sınıfının mensupları medreselerde iyi bir eğitim gördükten sonra medreseler dediği okullar, divanda ve diğer idari birimlerde görevlendirilirlerdi. Divandaki temsilcileri ise kazaskerdi. Taşra'daki temsilcileri ise kadılardı. Kadınlar değil, kadılar yani hakimlerdi. İlmiye sınıfından olan Şeyhülislam ise gerekli durumlarda divana katılırdı. Her zaman katılmıyor. Bunun dışında ilimle uğraşan müderrisler yani öğretmenler de bu gruba dahildi, ilmiye sınıfına. İlim yapan insanlar. İlmiye sınıfı devlet idaresi, adalet, ilim ve tedris yani eğitim ve öğretim gibi çeşitli vazifelerden sorumluydu. İlmiye sınıfının Divan-ı Hümayun'daki temsilcilerinden olan kazaskerler divana gelen davalara bakardı. Yani baş hakim ve bunları karara da bağlarlardı. Yine ilmiye sınıfında şehir ve kasabalarda ise yargı ve adaletle ilgili görevleri kazaskerler adına kadılar yani hakimler yerine getirirdi. Kadıların atanması, onların denetlenmesi, onların terfileri yani yükselmesi bağlı bulundukları kazasker tarafından yapılırdı. Osmanlı sınırları içerisinde açılacak medreselerin ve medreselerdeki müfredatın yani işlenecek olan konuların belirlenmesi de kadı ve müderrislerin tayin edilmesi de kazaskerlerin sorumluluğundaydı. Kadı ve müderrislerin tayin edilmesinden kasıt hakimlerin ve öğretmenlerin tayin edilmesinden de yine kazaskerler sorumluluğu sorumlu idi. İlmiye sınıfının yetki ve görev alanına giren konulardan bir tanesi de divanda alınan kararların İslam dinine uygun olup olmadığı yönünde fetva vermek idi. Bu yetki Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfının başı olarak kabul edilen Şeyhülislam tarafından kullanılırdı. Osmanlı padişahları da kararları uygulamadan önce Şeyhülislam'a danışırlar, onlardan fetva isterlerdi. Yani İslam dinine yapacağımız bu alacağımız karar uygun mu değil mi diye sorarlardı. Kadılar ise Osmanlı Taşra Teşkilatı içinde yer alan başlıca yönetim birimleri olan kazalarda, sancaklarda ve eyaletlerdeydi. Kazaların başında ise ilmiye sınıfına mensup kadılar bulunurdu, hakimler bulunurdu. Kadıların idari, ilmi ve adli konularda oldukça geniş yetkileri vardı. Kadılar bulunduğu kazada devletin şer'i yani İslam dinine uygun, şeriata uygun mu ve örfi kanunlarını yani gelenek ve göreneklerimizi uyguluyorlar. Kısacası kadılar, hakimler bulundukları yerde hem İslam dinine uygun kararlar alıyorlar hem de Türk kültürüne uygun kararları alıp uyguluyorlar. Merkezden gelen emirleri de yerine getiriyorlar.
Bir yargıç olarak davalara da bakan kim? Yine kadılardı. Kazada merkezi otoritenin devamlılığı ve asayişin, düzenin, huzurun sağlanmasında da yine sorumlu olan subaşı ve asesbaşı gibi zabıta kuvvetlerinin başındaki görevliler de yine kadıya bağlıydı. Kazalara, kazalara bağlı nahiyelerde ise bütün bu görevler kadının atadığı naipler tarafından yerine getirilirdi. Yine naipler de kime bağlı? Kadılara bağlıdır. Sorular şöyle gelebilir. Nahiyelerde naipler vardı. Naiplerin bağlı bulunduğu yetkili kimdi? A. Kadılar. B. Başka bir şey. Cevabımız ne olacak? Kadılar olacaktı. Osmanlı eğitim kurumları. Osmanlı Devleti'nde eğitim ve öğretim etkinliklerinin yapıldığı en temel kurum medreselerdi. Yani okullardı. Medreselerde verilen eğitim orta öğretim ve yüksek öğretim düzeyinde olurdu. Medreselerde dini bilimler yanında tıp, matematik, fizik, kimya, tarih, coğrafya gibi pozitif bilimler de verilmekteydi. Burada yetişenler Osmanlı'nın ilmiye sınıfı içerisinde önemli mevkilere yükselirlerdi devlet kurumlarında. Osmanlı eğitim kurumlarında ilk Osmanlı medresesi Orhan Bey döneminde İznik'te açılmış. Orhan Gazi Medresesi adı verilen bu medresenin müderrisliğine ise, yani öğretmenliğine ise o dönemin en meşhur alimlerinden birisi olan Mevlana Davud el Kayseri'yi atamıştır. Davud-u Kayseri olarak da bilinir. Osmanlı eğitim sisteminin gelişmesinde medrese ve alimlerin dışında tekke ve zaviyelerde buradaki ariflerin de büyük katkıları olmuştur. Tekkelerde tasavvufta yetişen, dini işlerde yetişen, kemale ermiş kişiler yani arifler halka dini ve ilmi konularda öğütler verirlerdi. Halkı ne yapıyorlar? Aydınlatıyorlar. Manevi olarak özellikle. Klasik dönem Osmanlı eğitim sisteminde örgün eğitim vardı, yaygın eğitim vardı. Uzaktan eğitim yok. Örgün eğitimde saray eğitimi, Sıbyan Mektebi ve medreseler var. Saray eğitimi ise yine üçe ayrılıyor. Enderun Mektebi, Şehzade eğitimi, harem. Harem dediğimiz şey saray kadınlarının eğitiminin verildiği yerlerde. Şehzade eğitimi dediği padişahın çocuklarının eğitimi. Enderun ise Osmanlı Devleti'nde özellikle devşirme usulü ile Müslüman olmayan ailelerin çocuklarının alınıp eğitilip yetiştirilmesi ve bunların kafası çalışanlar, zihinleri açık olanlarının okumalarına devam ederek Osmanlı Devleti'ndeki üst düzey memurluklara çıkabilmesinin sağlandığı yerdir Enderun mektepleri. Eğer o çocuk küçük yaştan itibaren yetiştirildi, hani kafası çok çalışmıyorsa, yani böyle ee, okuma yazması çok iyi değilse bu sefer onu nereye alıyoruz? Askeri sisteme, yani Yeniçeri Ocağı'na alıyoruz. Enderun dediğimiz de bu.
Yaygın eğitimde ise esnaf kuruluşları, camiler ve mahalleler, saraylar, köşkler ile alakalı olan kısım aklımıza gelir. Akşemseddin diyelim. Hacı Bayram Veli'nin müritlerinden olan Akşemseddin aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in de lalasıdır. Yani hocasıdır. İstanbul'un fethinden sonra kiliseden camiye dönüştürülen Ayasofya'da ilk cuma namazını kıldıran kişi de Akşemseddin'dir. Akşemseddin Amasya ve Osmancık medreselerinde tıp, eczacılık ve tasavvuf alanında çalışmalar yapmıştır. Akşemseddin'in Maddetül Hayat adlı eserinde ilk defa bazı hastalıkların tohum adını verdiği mikroplardan kaynaklandığının öne süren kişi olduğu bilinir. Yine Akşemseddin aynı eserinde Pasteur'den çok daha önce bazı hastalıkların kalıtım yoluyla yani babadan anneden geçtiğini söylemiştir. Akşemseddin bedensel hastalıkların yanında ruh hastalıklarının da tedavisiyle uğraşmış, başarılı sonuçlar elde etmiştir. Mikrobun kaşifi Fatih Sultan Mehmet'in hocası olan Akşemseddin'dir. Pasteur'ün yaklaşık dört yüz yıl sonra deneyle keşfettiği mikrobu Maddetül Hayat adlı eserinde yıllar öncesinde Akşemseddin dile getirmiştir. Bir diğer kişi ise Uluğ Bey'dir. Timur'un torunu ve Timur Devleti'nin dördüncü hükümdarı olan Uluğ Bey, aynı zamanda matematik ve astronomi alanında yapmış olduğu çalışmalarla Türk İslam dünyasında önem kazanmış bir kişidir. Uluğ Bey, hükümdarlığı döneminde Semerkant'ta okullarda ve rasathanelerde inşa etmiş. Ok-, medreseler dediğimiz zaman okullar, rasathane dediğim zaman uzay gözlem evleri olarak bilinir. Tekrar söyleyeyim bu kısmı. Uluğ Bey hükümdarlığı döneminde Semerkant'ta medreseler ve rasathaneler inşa ettirmiştir. Yani okullar ve gözlem evleri inşa ettirmiştir. Uluğ Bey'in inşa ettirdiği Semerkant Rasathanesi'nde ise astronomi alanında önemli çalışmalar yapılmıştır. Burada kullanılan en önemli gözlem araçlarından bir tanesi ise güneşin meridyen geçişlerinin ölçüldüğü meridyen kadranıdır. Özbekistan Semerkant Uluğ Bey Medresesi görüntülerden. Bu da içi. Gelelim Ali Kuşçu'ya. Ali Kuşçu ilk öğrenimini Semerkant'ta yaptı. Sonra Bursalı Kadızade Rumi ile Uluğ Bey'den matematik ve astronomi dersleri aldı. Hazırladığı bir eseri Uluğ Bey'e sundu. Bu eser ayın toprak şekillerine dair Risaleler adını taşıyordu.
Ünlü Semerkant Rasathanesi'nde müdürlük yaptı. Ancak Doğu Türkistan Hakanı Uluğ Bey'in bir suikast sonrasında öldürülmesine çok üzülen Ali Kuşçu, hacca gitme bahanesiyle Semerkant'tan ayrıldı. Tebriz'e gelip Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın hizmetine girdi. Ali Kuşçu, Fatih Sultan Mehmet'in davetiyle İstanbul'a yerleşti. iki yüz akçe maaşla Ayasofya Medresesi müdürlüğüne getirildi. Ali Kuşçu İstanbul'a gelirken yolda hazırladığı Muhammediye adlı matematik konulu bir eseri Fatih Sultan Mehmet'e sundu. Otlukbeli Savaşı sırasında yazdığı astronomi ile ilgili risalesinde ise uğur niyetine Fethiye adını koydu. bin dört yüz yetmiş dört yılında ölen bu büyük bilgin Türkiye'deki ilk ve gerçek astronomi hocası olarak kabul edilir. O zaman sorularda Türkiye'deki ilk ve gerçek astronomi hocası kimdir derlerse cevabımız Ali Kuşçu olacaktır. Sevgili arkadaşlar, Beylikten Devlete Osmanlı Devleti yani dördüncü ünitemizin genel tekrarının ikinci kısmına önümüzdeki hafta devam edeceğiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.